Merhaba. Ben bugün size fırında sebzeli kavurma yemeği yapacağım. Sebzelerimi doğrayacağım tek tek güzel güzel. İlk önce sebzelerimin 4 tane havuç, 2 tane patlıcan, 4 tane patates, 4 tane domates, 3 tane biberim, 2 tane soğanım var. Derin dondurucumda kavurmam vardı benim, onu çıkardım. Maydanoz. Bu da benim annemin yaptığı salça, köyden geldi. Biraz da salça koyacağız içine. İlk önce soğanlarımı böyle yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Böyle şekli güzel oluyor. Hem de pişince dağıldığı için teker teker güzel gözüküyor. Şöyle. Bismillah. Ben bunların hepsini elimde şöyle tahtadansa elimde doğramayı tercih ediyorum şöyle. İnce ince yuvarlak yuvarlak. Soğanın içinde <laughs> çöpü çıktı. Patateslerimi de yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Bunların hepsini şöyle patateslerimi de yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Hem kolay hem lezzetli. Çocukları sebze sevmeyenler hani bol patates içine sebzeleri de katıyorum. Fırında tatları birleşiyor. Hani içindeki patatesleri çocuklarımız ayırsa bile sonuçta sebze de içine giriyor. Güzel oluyor. Sebzelerimi de şöyle doğruyorum. Hepsini yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Ben bunları en son hepsini sosuyla beraber böyle harmanlayacağım. Havuçlarımı da. Evet.
Biberimi de yuvarlak yuvarlak. Tabii ki yuvarlak olursa. Böyle iri iri yapıyorum. Hem de güzel olur. Domatesimi şuraya soyacağım. Bu büyük patatesi en sona bıraktım. Ben tahtayı kullanmaktansa kesme tahtasını bilmiyorum. Elimde daha rahat soyabiliyorum. Daha rahat doğrayabiliyorum. Öyle alışmışım. Domatesi de şurasını. Onu da yuvarlak yuvarlak yaptım. Evet, kış domatesi. Havalar soğudu. Domatesin rengine bakın. Köydeki domateslerimiz böyle miydi? Annemlerin bahçesindeki domatesler kıpkırmızı. Yani mecbur bunu kullanıyoruz. Tabii ki melemenlerimizi, şişelerimizi falan köyde doğal dolduruyoruz ama domateslere yapacak sos kullanabiliriz. Ama ben bugün böyle şişelerimde yemeklik soslarım var, domates soslarım. Ama ben size göstermek için domatesi bugün böyle tercih ettim ama gördüğünüz gibi domatesin rengi böyle. Domatesin içi böyle çıkıyor yani, yapacak bir şeyim de yok. Şu domates patatesin bayağı bir iri.
Bunlar biraz iri patates ama yani kullanacağız, yapacak bir şey yok. Ben şimdi salçamı bunun içine böyle birazcık salçam böyle yoğun. Ben azıcık içine su koyacağım. Koyduğum suyla beraber çırpıp hepsini birleştireceğim. Çok da su koymuyorum. Salça çok gözüküyor olabilir ama bu el salçası, yani doğal salça. Annem yapıyor, Allah razı olsun. Her sene salçamızı yollar. Ben şimdi bunların hepsini böyle elimle harmanlıyorum. Bütün salça. Tuz da kullanmıyorum. Hani siz buna tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı tuz kullanabilirsiniz. Bizim salçamız tuzlu olduğu için ben tuz atmadım. Şöyle ellerimle iyice karıştırıyorum. Yani bunu bir kaşık, büyük kaşık yardımıyla da yapabilirim ama ben elimle iyice yediriyorum. Soğanlarımı zaten pişince böyle tek tek ayrılacak. İçine ben bezelye haşladım. Şimdi bezelyeyi de koyacağım en son üstüne. İyice böyle karıştırdım. Salçayı yedirdim. İçine kabak da koyacaktım. <laughs> Maalesef manava gittik. Kabak yok. Komşularımıza sorduk. Kabak yok. Kabaksız bugün yapıyoruz ama içine kabak da koyuyorum ben. Sebzelerin hepsinden, hani yakışan sebzelerin hepsinden koyuyorum. Haşladığım bezelyeleri de böyle üstüne koyuyorum. Ve en son kavurmamı böyle elimle parçalayacağım.
Buzluktan çıktığı için daha erimemiş. Şöyle üstüne yedireyim. Bu kavurmayı da biz kendimiz yapıyoruz. Eşim yapıyor. Biz bunu köyde kendimiz hazırlıyoruz. Kutulara koyuyoruz ve kışın böyle tüketiyoruz. Ben bunu elimle parçalıyorum. Çok da soğuk. Aslında bıçağı kullanayım. Kavurmayı da nasıl yapıp da buzlukta nasıl sakladığımızı da göstereceğim size Allah izin ederse. Burada olmuyor tabii ki o. Yazın köyde onun videosunu da çekeceğim size. Güzel oluyor böyle hazır. Evet, kavurmalarımız böyle üstünde kalsın. Tadını versin. Suyu aşağıya doğru piştikçe iniyor zaten. Evet. Maydanozumu da en üstüne böyle büyük büyük koyuyorum. Evet. Fırında kavurmalı sebze. Şimdi fırına yolluyorum ben bunu. Evet, yemeğim pişti. Size göstermek için şimdi tabağıma biraz alıyorum. Şöyle bol sebzeli. Sebzeyi çok seviyoruz. Evet, bakın. Birazcık da şu soğan halkalarından alayım. Bak, soğan halkalarını teker teker böyle. Biraz da şu patatesinden şöyle bakın. Evet, yemeğimiz böyle. Yanına tabii ki sıcak bir pilavla güzel gider. Eğer denerseniz siz de şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun. Kanalımıza abone olun, bize destek olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.